Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için karnabaharla çok lezzetli ve az malzemeli bir tarif yapacağız. Evde olan malzemelerle yapabileceğiniz en lezzetli tariflerden bir tanesi. Orta boy bir karnabaharım vardı. Onları güzelce yıkadım ve şöyle çok küçük olmayacak şekilde parçalara ayırıyorum. Gördüğünüz gibi dallarından parçalara ayırıyorum ve sonrasında da güzelce haşlayacağız. Çok iri olan dallar varsa bıçak yardımıyla yine çok küçük olmayacak şekilde parçalıyorum. Orta boy karnabaharımı bu şekilde parçaladıktan sonra yaklaşık beş altı dakika kadar haşlayacağım. Göz kararı dallarına göre siz de bu şekilde parçalayabilirsiniz. Genişçe bir tencereye suyumu kaynattım. Şimdi karnabaharlarımı haşlamak için tencereme bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzla beraber karnabaharlarımı altı yedi dakika kadar haşlayacağım. Çok fazla yumuşatmamaya özen gösterin çünkü fırında da pişireceğiz karnabaharlarımızı. Tenceremize bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve karnabaharlarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Yeteri kadar haşlandıktan sonra süzeceğiz. Ben karnabaharımı haşlarken şöyle çeyrek limon kadar kullanıyorum ve sıkıyorum. Bu karnabaharın ağır kokusunu alıyor. Şöyle sıktıktan sonra biraz karıştırmamız yeterli gelir. Karnabaharlarımı haşladım. Ilıması için bir kenara aldım. Şimdi de çok hızlı bir şekilde sosumu hazırlıyorum. Başamel sos yapmakla uğraşmıyoruz. Pişmeyen kolay bir sos hazırlayacağız. Bunun için şöyle bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı sütümü kaseme ilave ettim. Şöyle dört yemek kaşığı yoğurdum var. Tepeleme bir şekilde doldurursanız çok daha iyi olur. İki tane bütün yumurtam var. Sosuma ekledikten sonra şöyle bir çırpıyorum. Bir su bardağından şöyle iki parmak eksik un kullanıyorum. Sosumla beraber yine unumu da güzelce çırpıyorum. Sosuma bir paket kabartma tozu ilave ediyorum.
Ve doğramış olduğum maydanoz dereotumu da ilave ediyorum. Son olarak da baharat kullanıyorum. Baharat olarak tabii ki tuz, pul kırmızı biber ve toz kırmızı biber. Bunları da güzelce hiç topak kalmayıncaya kadar sosumla çırpıyorum. Sosumu hazırladım. Gördüğünüz gibi çok yumuşak kıvamlı bir sosum var. Şimdi karnabaharlarımın üzerine dökeceğim. Sosumuzu karnabaharlarımızın üzerine döküyoruz. Bu kasede güzelce sosumu ve karnabaharlarımı karıştırıp pişirme kabıma alacağım. Şöyle yavaş hareketlerle sosumu ve karnabaharlarımı güzelce karıştırıyorum. Sosun karnabaharların her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Pişirme kabımı yağladım. Şimdi güzelce sosla beraber karıştırmış olduğum karnabaharlarımı pişirme kabıma döküyorum. Fırınımı da bir yandan iki yüz yirmi iki yüz otuz derece gibi bir ısıya ayarladım. Sıcak fırına karnabaharlarımı vereceğim. Yaklaşık yirmi dakika kadar sosuyla beraber pişireceğim. Kaşarlarımı karnabaharımın üzerine serpiştirdim. Şimdi tekrar iki yüz dereceli fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Karnabahar gratenimi fırınımdan çıkardım. on dakika gibi bir sürede kaşarları gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde eridi, kızardı. Biraz soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra iç dokusunu, karnabaharların ne şekilde piştiğini de size göstereceğim. Karnabaharım hala çok sıcak. Şöyle size göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Evde olan malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz kolay bir tarif. Gördüğünüz gibi karnabaharım da çok güzel bir şekilde pişmiş, yumuşamış. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın.